Bak, ben yeni yıkanmış nevresim takımlarının içine duş almadan kendi vücudumun pisliğiyle girerim. Misafirlikte olsun, eve misafir gelmiş olsun. Evde baş başa olalım. Osururum, osurum parça tesiri bomba gibi kokar. Burnunu tıkayamazsın. Kimse de bana bir şey diyemez. Ayak tırnaklarımı salonun ortasında keser, sana toplattırırım. Gece uyurken canım sıkılırsa, uyuyamazsam senin ağzını burnunu kırarım. Çarşafa bir damla kan bulaşsın, seni mahkemeye veririm. Eğer sevdiğin bir yemek olursa benden başka kimse yemesin diye içine tükürürüm. Benim sevgilim bana karışamaz. Duvarlarda sürtüne sürtüne sırtımı kaşırım. Erkek sineğe dahi selam verirsen senin ağzını burnunu kırarım. Eğer ki beni aldatmaya kalk, seni öldürürüm. Ama aldatma işini ben yaparsam benim sevgilim sen eğer, benim sevgilim bana itiraz edemez. Senin paranı yerim. Seni aldattığım kadına senin paranla hediye alırım. Erkeklerle asla iletişim dahi kurmayacaksın. Otobüste kucağına otururum. Ben iki yastıkla yatarım, sen yastıksız yatarsın. Bu şartlar altında benimle bir ilişkiye var mısın? Ulan ben bir yerde yanlış yapıyorum ama nerede acaba?